Sevgili sektör mensupları, ben söylemiştim size Ceyteks'in İzmir etkinliğinden güzel kareler yansıtacağım diye. Efendim ürünlerimize perdecilerimiz bakarken biz de onlara mikrofon uzatmak, onları tanımak istedik. Şöyle yüzünüzü kameraya çevirin ve sizi tanımak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben benim adım Mustafa Güven. İzmir'de e, Atatürk Mahallesi'nde işletmem.
Hı hı.
Ee, on beş yıldır bu sektörün içindeyim.
Maşallah. Firma ismi nedir?
Güven Home, e, perde halı ve ev tekstil ürünleriyle hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Ceyteks'le nasıl tanıştınız? Ne zaman tanıştınız?
Ceyteks'le çok uzun olmadı. Bir üç yıl beş yıl gibi bir mazimiz var.
Hı hı.
Ama e, son iki yıldır yoğun şekilde çalışıyoruz.
Evet efendim. Memnun kaldınız mı bu etkinlikten? Ee, ürünleri nasıl buldunuz?
Ee, bu etkinlikten daha memnun kaldığımızı söyleyemeyiz. Çünkü daha bismillah yeni başladık.
Ha, bakıyorsunuz, yeni bakıyorsunuz.
Evet, daha önceki etkinlikten memnun kaldık. Daha önceki etkinlikte biz vardık, siz yoktunuz ama.
Evet. O zaman bu etkinlikten de memnun kalacaksınız demektir.
Evet. Bakalım inşallah hayırlısı diyelim.
Evet. Efendim ben hanımefendiye de mikrofonu uzat, uzatmak istiyorum.
Tamam.
Sizi tanıyalım.
Ben Ferah Aydın, Güven Home'un çalışanıyım.
Evet. Bayan gözüyle şöyle baktığınız perdeyi anlatın böyle.
Evet,
Ne görüyorsunuz?
evet,
Şöyle kameraya da tutalım mı o perdeyi?
tabii ki.
Hı hı.
Güzel desenler var. Güzel, değişik yani.
Hı hı. Satılır mı? Ee, nasıl buldunuz?
Evet, zaten patronum beni o yüzden getirdi.
Dikime uygun mu? Evet.
Satıcı olduğum için e, satacağın ürünlere bak diye güzel ürünler var.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah beğendiğimiz olursa seçeceğiz.
Hı hı. Efendim şimdi e, fiyatlar üzerinde de konuşalım. Ceyteks'in bir sözü vardı. Evet, etkinlik yapacağım ama etkinliğin amacı bu güzel ürünleri en dip fiyatlara satmak dedi.
Evet, Mustafa Bey'den bunun sözünü aldık.
Dolayısıyla çok ucuza alacak.
O yüzden geldik buraya. İnşallah yani malı vura vura alacağız yani. Vura vura alıp gideceğiz.
Biz İzmirliyiz diyor.
Evet, biz İzmirliyiz. Burası bizim Çöplüğümüz diyelim. <laughs> Buradan çıkış yok.
O zaman Konyalılara konuşma fırsatı vermiyoruz. Ee, sizin dediğiniz fiyata vereceğiz.
Ben de yarı Konyalıyım. Ben de yarı Konyalıyım. Bizim sözümüzde yeri gelir Konyalı oluruz, yeri gelir ama İzmirli oluruz.
O zaman efendim Konya'dan sizleri memnun etmek üzere gelen Ceyteks ailesine, Mustafa Bey'e, Burcu Hanım'a neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii ki bu etkinliklerin her zaman devamını isteriz. Ama tabii ki güzel fiyatlarla, piyasada güzel modellerle, yani piyasayı hareketlendirecek, bizim kesemizi dolduracak, insanların yüzünü güldürecek. İnşallah güzel şeyler bekliyoruz.
Evet, temennimiz o.
Devamını devamını bekliyoruz.
Efendim şimdi başka başka şehirlerden seyrediyorsunuz biliyorum. Şunu da diyebilirsiniz. Neden Ceyteks Konya etkinliği yaptı, İzmir etkinliği yapıyor? İzmir'de ikinci defa. Evet, İzmir'de ikinci defa. Çünkü tutuldu. İzmirliler Ceyteks ailesini sevdi. Ve e, bundan sonra diğer şehirlerde de zaman zaman etkinlik yapma kararı aldı zaten Ceyteks. Sadece İzmir'le, Konya'yla kalmayacak. Antalya'da bir tatil etkinliği gerçekleştirecek önümüzdeki günlerde. Belki Antalya'dan hemen sonra bir Konya, Konya'dan hemen sonra bir Ankara etkinliği gerçekleştirecek. Dolayısıyla Ceyteks bu duruma yeni ısınıyor. Yeni başladı diyebiliriz etkinliklere. Devamı gelecek. Neden olmasın, sizin şehrinize de uğrayacak.